Ve merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben Ahmet.
Ve Minecraft Survival'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz.
Yuhuu.
En son Diamond arıyorduk. Umutsuzca ve bu benim salak kardeşim demirlerimizi kaybetmişti. Tabii ki.
Evet. Aa, demir buldum hatta.
Biz de çıkmak üzereydik.
Demir buldum.
Adamcan yukarı çıkıyoruz.
Dur önce bir şu demiri alalım.
Şu parmaklarımı yükselteyim. Tamam hadi. Evet adamcan yukarı çıkalım.
Demir bulduk, dur.
Ay yürü, yürü ya, bırak şimdi demiri. Lan! Kafayı telefon.
Taşını mı aldın?
Hadi çıkıyoruz hadi.
İyi, iki tane müzik geldi.
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Tamam.
Çıkıyoruz hadi.
Tamam.
Çıkıyoruz. Hey hey hey. Allah belanı.
Videoda böyle yapma.
Çıkıyoruz.
Yapma.
Ne yapmayayım?
Sus.
Tamam. Sana ne lan?
<laughs> Çocuğa sus dedik. Ay çocuk diyorum ya.
<laughs> Çocuk. Çocuk mu dedin sen bana?
Evet. <laughs> Şimdi dövecek ya.
Şey o.
Abi keşke meşale verseydin, göremiyorum.
Ben de bir şey göremiyorum.
Meşale var sende.
Olsun. Ama göremiyorum.
Hep iki tane taş koya koya buldum.
Dışarıda bir yerde polis geziyor. Sesler geliyor, duyuyor musun?
İtiyafiye de olabilir.
İthafiye değil mi?
Ya diyemiyorum işte.
Bence ambulans.
Veya polis.
Ambulans ambulans.
Hı.
Ya neyse hadi biz devam edelim ya.
İyi kazabiliyor.
Allah şifa versin, ne diyeyim. Koyamıyorum.
Ben koydum.
Allah belanı seninle mi Minecraft? Ama çok, çok güzel oyun lan. Zıplasana oğlum.
Ben çıkıyorum.
Ya biz arkadaşlar bu şeyden çıkalım, tekrar başlatalım. Ve arkadaşlar çıktık. Çok uzun bir çıkışın sonunda <laughs> geldik.
Evet. Öyle bir uzundu ki.
Ve bu bölümde bir yere yerleşeceğiz mecburen.
Evet.
Lan bu barıştı mı gene ya?
Evet.
Öf.
Evet.
Sen sus.
Ne yapalım?
Ben bir manyağım.
Aa koyun. Koş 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 koş.
Tavuk. Tavuk lan o. Oo tavuk var 3 tane.
Aa!
Tut.
Ben de koyun buldum.
Selamünaleyküm Serkan. Nasılsın kardeş?
Ne yapıyorsun? Ben de bir tane koyun geberttim. Elinde yünü var.
Bakmayacağım vallahi, çok çok üşeniyorum.
Bak bak.
Öf bir git.
<laughs> Bak lan.
Bakmayacağım ki. Bana ne?
Bak bana bak.
Aa bakmayacağım za.
Arkandayım. Bak lan.
Oha. Aa koyun.
Elinden geçeyim. Hani.
Allah belanı. Şuradan inelim.
Aa!
Allah. Şuradan yavaşça.
Şöyle.
Oh.
Gerizekalı.
<laughs> Ha, 3 tane yünümüz oldu bir tane.
<laughs> Aa, oh.
Bir tane yatak yapabiliriz.
Şurada bir tane daha görmüştüm ben orada.
Bende 2 tane var.
Koşsana lan.
Geliyor.
San onu mu diyorum oğlum ben? Telefona diyorum.
<laughs> Gel şurada sanki bir tane daha gördüm.
Kolum ağrıyor.
Anlaşma.
Ama sen bir yere yerleşmemiz lazım. Aa, inek.
Koşmayacağım ben daha.
İnek.
İnek.
Yakında mod da yükleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Gerçi arkadaşlar diyorum da kimse bunu seyretmeyeceği için.
Koşamıyorum lan. Bak.
Ne?
Bak elimde ne var.
Yün.
Aa vurma lan. 1,5 kalbim kaldı.
Za. Oha.
Hem de 3 açlık.
Lan yemek ye. Al et. Ama çürük hadi dikkat. Zehirlenme.
Ve
Al zıkkım lan gene. Ahmetcan, fırınımız nerede?
4 tane.
Al işte. Öküz. Oo, diamond kılıç yapabiliyorum bir tane.
Hayır yapmam.
Helal helal yapmayacağım oğlum.
Hepsini biriktirelim, ikimize de yapalım. Hem de çok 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 çok.
Bence şimdiden yapalım yani.
Vallahi o zaman benim olayım.
İyi.
Ben daha siz dövüşemiyorum oğlum.
İyi.
Dur şuraya demir koyayım. Abi.
Çok biliyorsun.
Abi.
Ne?
Artık ben eşyaları almayayım sana.
Zehirlendin lan. <laughs> Lan!
Aa, yumruk mu yaptım?
Al elma. Al elma.
Oley elma. Çok seviyorum elmayı.
Yürü git.
Yedim.
Ne tavuk pişiyor.
Oğlum ne zaman da bir
Ama can buraya yapalım mı lan evimizi?
Ta aynen ha.
Yok.
Düz düz.
Ne dağ burası. Acaba bu bölümü silsek mi?
Oo. Yok lan.
Başka bir tane açıp şeyden burada olan şeylerin aynalarını geri alalım.
Öldürüyorlar beni.
Ne oldu lan?
Ya da bu bölümde alalım. Bu bölümü alalım.
Hayır bak burada şey var yani. Bu bölümün fiziği çok çok kötü. Yani şuraya baksana ama sen bak sen burada dur bak bir yere kafanı kırarım seni.
Tamam.
Gene diğerleri gibi kaybetme şeyi.
Hı hı.
Ne hı hı.
Sen o kadar uzaklara gitme, sonra da kayboluruz.
Domuz gördüm. Dünyanın sonu var la burada.
Oha.
Kıyamet. Aa değilmiş. Daha yükleniyor ya oyun o yüzden. Kaç dakika olmuş?
Ben yaptım onu.
Daha 4 dakika olmuş lan.
37 tane demirimiz kaldı.
Aa, ne kadar az.
<laughs>
Ama sen mal mal işler yapma.
Tamam. İkimize şu an set yapabiliriz ha, demir set.
Burada bir yerde koyun görmüştüm iki tane ha.
Aferin.
Aynen, bize set yapmamız için yo. Hayır ama sen yapamayız.
Aa, tamam 5 tane. Neden?
Böyle bir tane set 24 tane kullandığına göre
Bizde de 41 tane var. Ay, bir tane var.
41 40 40 44.
Bak. Da bak ben 6 tane daha koydum.
Oğlum bana 44 tane 44 tane lazım.
O zaman.
Bir de kılıç yapacağız. Ben diamond kılıç istiyorum Ahmetcan. Ne olur. Tamam lan.
Tamam neyse neyse hadi.
Eyvah kayboldum.
Sana dedim o kadar uzaklara gitme. Dur. Zaten tam arkamda yer.
Dur dur bekle, dur dur. Orada dur, orada dur. Orada dur.
Gördüm seni.
Gördün mü?
Şaka şaka.
Öf be. Ha gördüm, ismini gördüm.
Aa, ismini gördüm.
Oh be.
Zaten tam arkamda bir şey olmaz.
Dara dara. Artık şarkıların aman şarkıların diyorum. Videoların arkasına bir tane şarkılar koyarız.
Oh! Lan! İki kalbim kaldı.
Al, al, al şunları ye.
Niye?
Artık videoların şeyine şarkı koyacağız. Arkalarına falan. Öyle fon fon müziği yani din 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 böyle şeyler işte.
Yani
Veya battle şarkı koyarız. Allame.
oh my god.
<laughs>
Ay inek. Gel buraya inek.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Ben giysileri yaptım Ahmetcan.
İkimize bir tane demir 15 kalmış galiba.
Kaç kalbim var?
4 kalp eksik.
İyi. Al sana demir kılıç.
Tam yükseldi.
Allah! Pardon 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 pardon.
Vurma bir daha vurma.
Kaç kalbim var?
3. 3 buçuk.
Sırtım kaşınıyor.
4.
Ha, o köyde yapabiliriz ha.
Yap.
Aa, hem de iki tane.
Hangimize?
Çok geri zekalı.
Olsun bir şey olmaz, buluruz.
Aa, bende 5 tane varmış lan.
Ok.
Bakın yapabiliyoruz mu acaba? O neymiş lan? Ok yapabiliyoruz mu acaba?
Ben de bir tane değil set yapabilirim. Şaka. Ya bana giysi yok ya.
Ben Diamond kılıç yapıyorum Ahmetcan.
Sen de bak. Tamam yap.
Yapıyorum.
Yap.
Yapıyorum.
Yap. Diamond kılıç.
Lan vurma.
<laughs> O diamond kılıç vurma bari.
Adam ol. Adam ol.
Kendine bir de demir
Neden?
yedikten demir kılıç yap.
<laughs> La bana giysi yok mu?
<laughs> Sende kaç tane şey var şu anda demir?
Demir. Hiç yok. Hepsini fırına attım.
Vay. Ahmetcan sana şimdi geri kalanların hepsini senin için harcayacağım. Demirlerin.
Bitti çıktı.
İlk önce ayakkabıyla başlıyoruz. Nerede ayakkabı? Burada.
Dur ya ben kendime yapayım.
Yaptım. Var mı sende demir?
Yok yani demirle bana, ben kendime.
Ya al lan beni niye o zaman şey yapar ya? Geri. Dur şuradan bir tane daha fırın yapalım da. Orada yiyecekleri pişirelim.
Şu odun bitince bari şey koyalım. Neydi? Kömür.
Isınmadın mı ya? Ay yazık. Annesini öldürdü, piç oldu.
Aa şurada da babası var.
Hani?
Arkanda.
Vaa, hurra! <laughs>
<laughs> Burada ne var? Et. Almadım.
Tepede de var böyle gibi.
Tamam ben kendime bir tane kask yapayım.
Lan buraya gel. Heh.
Ben kömür. Abi sende kömür var mı?
Kömür vardı herhalde.
At da şuraya koyayım.
Vay şekil duruyor ha.
Çıktı.
Neden kömür koyuyorsun ki?
Odunlar bitti.
Vay.
Ya bu ya.
Gerizekalı iki tanesi bile yeter ki bunlara.
Ne?
Bir tanesi bile yeter. <coughs>
Aa, dur ben de bir tane. Ha, tamam ben koydum.
Oğlum bunlar yeter bunlara.
Tamam tamam.
Ne diyorsun lan? Hoş.
Hoş.
Köpek.
Hoş.
Gel.
Allah. <laughs> Neyse karnım da aç. Neyse ben de et.
Oğlum sen ne kadar bir ayısın lan.
Ben de et. Nım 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 nım.
Hadi. Hadi gidin düzgün bir yer arayalım.
Dur bir. Kendimiz bir chest.
Yağmur başladı ya.
Pislik yağmur. Vurma ha. <laughs> Ne yapıyorsun? Ok atacağım sana.
Gel. Woo!
<laughs> Vurma sakın ha.
Vurayım mı lan?
Ama sen yok mu?
Headshot.
Abi.
Kaç kaç.
Abi. Bana da verir misin ya?
Ne?
Bok. Çizgi pipi verir misin?
Dört tane var zaten bende.
İki tane sana.
Lan nasıl vereyim?
Chest yap. Chest'e koy.
Ne?
Chest yap. Chest'e koy.
Sus lan. Çok biliyorsun. Hıyara bak.
Tahtam yok ki benim.
Ne?
Tahtam yok ki benim.
Hocam düzgün dur.
Bak şekil duydum.
Şimdi sana ne lazım?
Pantolon.
İş olarak.
Pantolon demir set olmuş oluyor.
Ama Yapamıyorsun pantolonu.
Al sana bir tane demir hediye ettim.
Gene de yetmez ki.
Bana ne?
Bana ne, bana ne.
Benim ruhum seninkinden daha iyi.
Lan sırılsıklam olduk, hadi gidelim.
Bir dakika. İkimizin seti neredeyse aynı.
Neden?
Bak. <laughs> Benimki daha iyi.
Sana taş kılıcı alacağım. Diamond kılıcımı kan yapamam. Heh. Hadi gel bak. Şurada bir yerde ben çok çok güzel bir yer görmüştüm. Koşamıyorum. Kana bak. Yuh.
Al et.
Bende var, merak etme.
İyi, benim de etim. İyi.
He.
Evet.
Hiç.
<laughs>
Neredeydi orası?
Öyle biraz sırılsıplak demeyelim de video saçma olur.
Ne diyorsun lan?
Ya abi İnternete gidiyorduk.
Biliyorum biliyorum, sus.
Yağmur yağınca hep ıslak gözüküyordu üstümüzde mi Minecraft'ta?
Bilgisayardaydı ama o. Şu an bir telefonda oynuyoruz.
Evet.
<laughs> Evet.
Giysilerden ama ıslanmıyor. Ya atayım mı lan sen aşağı? <laughs>
Gel. Gel hadi.
Ay atma. Ay. Ay atma.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi.
Ay.
Ne?
Düşüyorum lan.
Uuu!
Salak. <laughs>
Sus lan. Camış. Al işte salak.
Önüm.
Aa, örümcek çıktı. Allah belanı vermesin.
Lan. Gelin lan.
Diamond kılıcım var.
Azıcık bana oku ver ya.
Gelin bakayım. Dur, dur bekle, dur bekle. Bunları okla vuralım.
Benim yok sanki.
Gel gel. Headshot. Headshot.
Ben öldüm.
Ay ben öldüm.
İskeleton. Oh yeah. Benim bir tane okum var dostum. Creeper.
Hani?
Ve 2,5 kalbim var.
Dur ben dalarım.
Creeper. Abim seni gebertecek.
Oğlum neden böyle herkes Creeper'dan korkuyor, ben anlamadım. Değil mi?
Ben korkuyorum. Çünkü patlıyor.
<laughs> Ya çok komiksin. Çekil lan. <gasps> Hasik.
Piç. <laughs>
Neredesin sen?
Öldüm. Ve kaybolduk.
Eyvahlar olsun. Bende de yer yok.
Ne?
Yer yok.
Aha. Sıçtı.
Çubuğu at. Sus lan. Terbiyesiz.
Ya o yeri nereden vuracağım ki?
Öldün lan.
Niye vurdun ki bana?
Hadi.
2,5 kalbim var dedim ya.
Has. Ben bir ayıyım.
Ayı oğlu ayı.
Lan.
Gerizekalı biz kardeşiz lan. İnsan babasına der mi ayı?
Zombi. Gel lan buraya, seni yumrukla geberteceğim.
Oğlum neredesin?
En başta doğdum.
<gasps>
Ölünce sanki insan ta yanında doğuyor. Keşke öyle olsa.
Belki doğabilir.
Ya keşke TP, keşke hile olsa lan. Mod yükleyelim mi? Gördüm.
Manyak mısın oğlum, o kadar da değil.
Abi. Yeni bir tane.
Gerek yok da yenisini. Bulursak devam ederiz. Bulamazsak artık ne edeceğim?
Oh benim. Yumruk vardı lan.
Hadi arkadaşlar biz videoyu durduralım. Artık birbirimizi bulursak devam ederiz.
Bulamazsak devam etmeyiz. Yeni bir tane açarız.
Kaybedersek size söyleriz. Bu bölümü YouTube'a yükleriz. Sonra da
5-10 bin like gelsin lütfen.
ne?
Lütfen 5-10 bin.
Ya ama sen ne diyorsun ya? Öf.
Oğlum kaç tane çekeceğim daha sonra?
Mal mal konuşma. Hadi durdurayım ben videoyu.